Fenerbahçe'yi yaptığı doping açıklamasıyla zor durumda bırakan Allan Saint-Maximin, cumartesi günü Club America takımı ile sözleşme imzalamak üzere Meksika'nın başkenti Mexico City'ye gitti. Fransız kanat oyuncusunu karşılamak için havalimanına yaklaşık 500 taraftar gelmesi dikkatlerden kaçmadı. Taraftarlarla basın mensupları arasında kavga çıktı. Taraftarlar "Ole, ole, ole, Fransız, Fransız" sloganları attı. Fransız oyuncu İspanyolca yaptığı açıklamada, "Meksika'da olmaktan mutluyum, taraftarlara bu hoş geldin için teşekkür ederim" dedi. Yeni hocası şu açıklamayı yaptı, Fransız oyuncunun yeni hocası André Jardine ise şunları söyledi: "Kulübe geldi. Onu gördüm, biraz konuştuk. Üst düzey bir oyuncu. Amerika böyle bir oyuncuya sahip olduğu için sevinmeli. Zaman istediğimiz gibi değil. Bu seviyedeki oyuncular kolay değil. Piyasada olmanız gerekiyor. Birçok takımla rekabet ediyorsunuz. Herhangi bir ligde oynayabilecek seviyede. Bize çok katkı sağlayacak mı? Bilmiyoruz. Nasıl hissettiğine, rakıma ve antrenmanlara bağlı. Sanırım uzun sürmeyecek. Fête de la Crème Bleue, #CentralFox, La Banda del Crema ya trae una fiesta en el aeropuerto. Desde el día uno buscan impregnar a Saint Maximin del ADN americanista. Pic, Twitter. Com, CY9 Ses, Central Fox MX, @CentralFoxMX, August 9, 2025.